Call of Duty oyunlarını bilirsiniz. Günümüzde hikaye moduna önem vermeyen, senaryo oluşturmadan yoksun, aynı zımpırtıları önümüze koyan multiplayer odaklı bir oyun serisi haline geldi. Peki hep öyle miydi? Aslında hayır, değildi. Hem de hiç değildi. Evet, Call of Duty'nin hep bir multiplayer modu falan oldu ama günümüzdeki kadar önemsedikleri şey multiplayer değil, single player, yani tek oyunculu moduydu. Bu sadece Call of Duty'de geçerli değil. Örneğin Medal of Honor'da öyleydi. Son çıkarttıkları Warfighter'da doğru düzgün hikaye modu yoktu bile. Ama önceki oyunlara baktığınızda onlarda da multiplayer olsa da çoğunlukla hikaye modu ön plandaydı. Fakat bugün Medal of Honor'dan bahsetmeyeceğim. O da başka bir videonun. Konuyu çok uzatmadan birazcık Call of Duty ikiden bahsetmek istiyorum. Yıl iki bin beş. Hemen hemen oyunların altın çağı diyebiliriz. Çünkü o yıllarda çıkan oyunlara bakacak olursak Battlefield iki, Resident Evil dört, Half-Life iki Lost Coast, Hitman Blood Money, Devil May Cry üç, Dante's Awakening, Fear, Fahrenheit gibi sayamayacağım bir sürü başarılı oyun var. Bu oyunlardan birisi de o yıllarda oyun dünyasına ufak bir katkısı bulunan Call of Duty iki. Ufak bir katkısı kısmını incelemenin kalan kısımlarında açacağım. Merak etme. İşte bunun gibi oyunlar dışında bir de Call of Duty iki çıktı dediğim gibi. O yıllarda şöyle oyunları oynadığınızı veya o oyunlar için bir beklenti oluşturduğunuzu düşünün. Harika değil mi? Ve fark ettiyseniz o yıllarda çıkan her oyun kendi çapında ufak bir yenilik getirmiş oyun çağına. Resident Evil dört omuz kamerasını, Fear mükemmel yapay zekasını, Fahrenheit interaktif oyun kültürünü getirdi mesela. Herkes Modern Warfare'ı F P S devrimi olarak gösterse de asıl devrim iki bin yedi değil iki bin beşte yapılan bu yeniliklerle olmuş bana kalırsa. Günümüzde bunlar elbette normal yenilikler gibi gelse de o yıllarda böyle içerikler bulmak gerçekten hazine bulma niteliğinde bir şeydi. Yoksa günümüzde çok sıradan şeyler olduğunun ben de farkındayım. Şimdi asıl konumuza gelelim. Infinity Ward'un tam olarak dağılmadığı, üç beş kuruş daha fazla kazanmak adına multiplayer odaklı oyunlar yapmadıkları bir zamana gidelim. Call of Duty ikinin çıkışına. Call of Duty iki çıkacağı zaman birçok oyuncu elbette heyecanla bekliyor. Ve çıktığı zaman da bu heyecanlarını kaybetmediklerini düşünüyorum. Çünkü oyun o yıllarda harbiden çok başarılıydı. Özellikle Half-Life ikiden sonra onun grafikleri kadar kaliteli bir oyun çıkartmaları, üstüne üstlük çok güzel mekanikler eklemedi. O aksiyonun diğer savaş oyunlarında vermediği tat falan, yani zamanında çıktığında kelimenin tam anlamıyla şaheser denebilecek bir oyundu Call of Duty iki. Lan yarram sen değil miydin oyunları günümüze göre inceliyorum diyen diyeceksiniz. Evet bendim. Zaten zamanında diyorum. Günümüzde her savaş oyununda olan mekanikler, her savaş oyununda olan aksiyondaki tatla aynı. Grafikler ise hala çok kötü durmasa da aşırı iyi denemez. Yani evet, günümüzde eskiden olduğu kadar güzel bir oyun değil. Çünkü aynı oyun örneğini sürekli görüp duruyoruz zaten. Şimdi hikayesinden başlayacak olursak tam olarak bir hikayesi var denemez. Çünkü oyunda sabit bir karakter de bulunmuyor ve klasik ikinci Dünya Savaşı senaryosu işte. Ya Japonya'yla ya Nazilerle falan savaşıyorsunuz. Ortada dönen bir hikayede bulunmuyor. Sadece aksiyona girip duruyorsun. Oyunun sevdiğim yanlarından birisi üç ayrı millete Nazi Almanya'sına karşı oynuyoruz. Oyuna Sovyetler Birliği'nde bir asker olarak, daha sonrasında İngiliz askeri ve Amerikan askeri olarak oyunumuza devam ediyoruz. Şu ana kadar oynadığımız savaş oyunlarında çok rastladığımız bir şey değil. Hatta hiç rastladığımız bir şey değil açıkçası. Bu farklı cephelerde farklı milletlerle savaşma olayını bir tek Call of Duty ikide gördüm. Başka bir oyunda gördüysem de hatırlamıyorum. Call of Duty iki bu farklı cephelerde savaşma olayından kesinlikle bir artı puan alıyor benden. Çünkü bu işi hakkıyla yapıyor demeden geçemeyiz. Keşke bir de hikaye namına bir şeyler yapsalar. Mesela Half-Life iki hikaye aynı yılda çıkmasına rağmen hikaye konusunda önem vermiş. Fahrenheit veya Resident Evil dört de öyle. Bu oyuna da en azından ufaktan ve en azından karakterleri önemseyebileceğimiz seviyede bir hikaye ekleseler kesinlikle tadından yenmezdi. Dediğim gibi hikayesi doğru düzgün olmadığı için karakterler de aynı şekilde çok etkileyici değil. Ha ama Modern Warfare serisinden tanıdığımız Komutan Price'ın dedesi var oyunda. Muhtemelen tek aklınızda kalacak karakter o olacaktı. Bir de belki bir iki kişi daha. Ama o da oyunda daha ön planda duran karakterler olduğu için yoksa çok da bir önem arz ettikleri yok. Mekaniklere gelecek olursak, incelemenin başında söylediğim ufak bir katkısı kısmına şimdi geliyoruz. Call of Duty ikinin şu oyun çağının yeni eklediği bir özellik bulunuyor. Can yenileme sistemi. Call of Duty ikiden önceki can sistemi olan oyunlarda genellikle medkit aracılığıyla canınızı yükseltirken Call of Duty iki ile birlikte yapımcılar bu süre gelen medkit sistemini kaldırıp belli bir süre hasar almadığınız zaman tamlanan can sistemini eklemişler. Açıkçası diğer savaş oyunlarında falan medkit bulmak ciddi bir sorundu ve bulduğunuz medkitleri de canınız full olduğu için alamadığınız zaman boşa gidiyor gibi hissediyordum. Bunda en azından öyle bir derdiniz bulunmuyor. Bu kesinlikle güzel bir özellikti. Onun dışında o yıllarda bazı oyunlarda bulunmayan sağa sola eğilme mekaniği de bulunuyor oyunda. Onun dışındaki mekanikler bildiğimiz F P S shooter oyun mekanikleri: eğiliyorsun, adam sıkıyorsun, bomba kuruyorsun, bomba atıyorsun, vuruluyorsun, ölüyorsun falan. Bölüm tasarımlarına gelecek olursak da çok olumlu diyemem. Aslında aksiyon bazında çok zevkli ama her bölüm sürekli aynı şeyleri yapıp yapıp duruyoruz. Bu durumda biraz can sıkıyor bir müddet sonra. Ama onun dışında görevlerde gerçekten etkileyici çok sahne bulunuyor. Şu D-Day kısmı falan özellikle. Bence çoğu görev çok güzel tasarlanmış. Sadece tek sorun her bölüm aynı şeyleri yapmasanız çok daha güzel olur. Ha bir de günümüzde çıkan Call of Duty oyunlarını biliyorsunuz ki hiç zor değiller. Yani zor modda bile gözünüz kapalı bitirebilirsin. Ama ilk Call of Duty oyunları öyle değil. İlk Call of Duty oyunları basit modda bile çok zorlayabiliyor. Ki ben oyunu daha önce oynadım ve tekrardan oynarken hızlı bitirmek adına basit modda açtım ama ona rağmen düşmanlar bayağı zorluyordu bence. Ve düşman yapay zekası da yılına göre epey iyi oyun. Günümüzde bile bazı oyunlara taş çıkartacak bir yapay zekası varken o yıllarda gerçekten kaliteli olarak nitelendirebileceğimiz bir yapay zeka söz konusu. Oynanışa gelecek olursak oynanış sadece aksiyon üstüne kurulu, öyle gizli gitmenizi gerektiren falan kısımlar yok. İşte bazı aksiyon sahneleri güzel falan, oynanış konusunda çok konuşulacak bir tarafı yok oyunun. Diğer Call of Duty oyunlarında çoğunlukla bir easter egg veya detay bulunurken Bu oyunda öyle çok fazla bir easter egg bulunmaması üzdü biraz. Seslendirmeler gayet başarılıydı. Yapay zeka dediğim gibi takdir edildi. Oyunda bug falan bulunmuyor. Sadece dost yapay zekası hakkında ufak bir şikayetim var. Hani ateş ederken niye önüme geçiyorsunuz lan? Mesela bomba attığınız yere yürüyüp öldükleri için dost ateşine tolerans gösterilmez yazısı falan geliyor ve daha sonra son checkpoint'ten başlamanız gerekiyor. Lan ben mi öldürürüm, o kendi isteğiyle ölmüş, ben ne alaka Allah Allah diye içimden çok geçirdiğim oldu. Grafik sunumu ise bence gayet başarılı. Sonuç olarak Call of Duty iki hakkında pek bir şey bahsedemesek de oyunu hala daha oynanabilir bir seviyede diyebilirim. Yani Call of Duty serisini oynamamış bir insanın ilk oynaması gereken oyunlardan birisi Call of Duty ikidir bence.